Anne ne olmuş da burada böyle? Şuna baksana baba, garip ordusuyla esrarengiz ordusu sandığı var.
Çocuklar yanıma gelin.
Anne Nub amca ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapacağımı var. Bugün garip ordusu ile esrarengiz ordusu kapışacak.
Niye ki?
Onlar dünyanın en iyisi olabilmek için çarpışacak. Aralarından sadece birisi çıkacak.
Anne peki başka bir şey yok mu?
Ha bir de ödül sandığı var. Kazanan ödül sandığı sahibi olacak.
Hadi ben savaşa hazırım. Ana ben de hazırım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Düğmeye bas, orduna katıl diyor. Önce sen bas. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Yo sen bas. Ana iyi be tamam bastım. Ana acaba ne çıkacak? İsyancı ordusu çıktı. O halde garip ordusu benimdir. Hadi bakalım tepe tepe kullan. Ana görüyorsunuz arkadaşlar. İşte esrarengiz karakterlerim ana Chucky.
Çeki çakar zombi baba. <laughs> Biz de dört satır la.
Pekala Chucky. O halde şöyle sizde 4 satır koyuyorum. Çekileri dizdim arkadaşlar. Şimdi onların arkasına işte Huggy Wuggy dizeceğim.
Zombi baba planımız hazır mı?
Ne planı la? Ana plan falan yapmadık.
Yaptık yaptık.
Ne yaptık ki ben niye bilmiyorum.
Çakiler önüne saldıracak. Biz arkadan, en sondan da.
En sondan kim gelecek la?
Korkunç dondurmacı.
Ana o da mı var la?
Olmaz olur mu la? O bizim patronumuz.
İyi la iyi güzel. O halde bu savaşı kesin biz kazandık.
Anladın değil mi küçük zombi?
Anlamaz olur muyum? Bencelik adamlar plana sadık kalın, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kanka, emredersin. <laughs> Onlar kazanamayacak.
Hugi Wugi'ler de bitti işte arkadaşlar. Korkunç dondurmacı geliyor anne dondurmacı.
Merhaba benim.
Hazır mısınız savaşa?
Hazır olmaz olur muyum? Hadi beni diz.
Pekala senin de şöyle bayağı bir koyacağım. Acaba bunlar ne yapıyorlar? Ana sen ne yapıyorsun orada? Hiç seni bekliyorum, bitmedi mi la? Lan ne beni bekleyeceksin yoksa bana kopya mı çekiyorsun? Ne kopyası lan? Git lan şuradan, git lan.
Kopya çekmek yasak.
Duydun zilin sesini, çekilin şuradan. Anne hemen şu ordumu bitirmeliyim. Oh be tamamdır, ordum hazır. Seninkisi de hazır mı la? Hazır olmaz mı oğlum? Şimdi kaldırıyorum duvarı. Dur lan kaldırma. Kaldırdım. Saldırın. Ana o ne?
Gününüzü göreceksiniz esrarengizler. Kimse garipleri yenemez.
Anladınız mı kanks? Kimse bizi yenemez. Alın lan size. Kimse Esrarengizleri yenemez. Allah sana hı.
Çekiç çakar Allah sana Venom.
Ulan sen o küçücük kafanla nasıl bana çakacaksın ha? Kimse garipliği durduramayacak. Pes et baba. Yürü git lan, ne pes edeceğim. Korkunç dondurmacılar, haydi gücünüzü gösterin. Bu savaşı asla kazanamayacaksınız esrarengizler. Venomlar birleşin. Ve şimdi de son darbeyi yapın. Ne son darbesi la? Anne ben kaybediyorum. Lan Hugi Bugi pes etme.
Zombi baba bir şey yap. Beni sıkıştırdılar.
Ana çekiç çakar lan çekiler nerede?
Ana sadece bu kalmış. Kaybediyorsun mu? Pes et. Asla. İşte çekim orada. Devam et de saldırmaya.
Ve savaşın kazananı küçük zombi oldu. Yani garipler 1-0.
Ne oldu lan, ne oldu? Oradan konuşuyordun. İntikamımızı alacağız, göreceksin. İntikam alacakmış da beni yenecekmiş de sen kim oluyorsun la? Şimdi görecek kim olduğumu. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın. Esrarengizler kazanır diyenler bir yazsın. Garipler kazanır diyenler iki yazsın arkadaşlar. Garip ordusu kazanacak.
İki yazın kanks.
Bir yazın bir.
Hadi arkadaşlar yoruma yazın, yorumlarınızı bekliyoruz. Ana şimdiki planımız ne olacak çekiler?
Plan milan yok, bam güm saldıracağız zombi baba.
Emin misiniz la? Eğer bu roundu kaybedersek hepten kaybederiz.
Eminiz eminiz. Şimdi göreceksin.
İyi bakalım, tamam ama ben bir taktik değiştireceğim, durun. Şimdi sizi 4 satır koydum ya. Şuraya bir satır Hugi Wugi. Arkasına korkunç dondurmacı ama bu sefer birazcık daha yapışık yapışık.
İyi plan zombi baba. Tuttum bak bu planı.
Ana tuttuysanız güzel. Bunun da arkasına çeki. Şimdi iki satır Hugi Wugi koyuyoruz. Bir iki satır da korkunç dondurmacı.
Tam da istediğimiz gibi yaptın küçük zombi.
Ne sandınız garip karakterler? Ben küçük zombiyim oğlum. Bu taktikler bizden sorulur.
Sadece bir round daha kazanmalıyız.
Kazanacağız, siz yeter ki sözümden çıkmayın. Buraya da iki satır çeki koyuyoruz arkadaşlar. Ve son yer buraya Hugi Wugi, onun arkasına da dondurmacı koyacağım ve bitireceğiz. İşte bu kadar basit.
Kanka bu seferki ordumuz daha iyi oldu.
Aynen öyle. Tuttum bunu. Güzel. Hani Aziz orada bitmedi mi? Bitmez olur mu da bitti tabii, seni bekliyorum sabahtan beri. Ne sabahtan beri la? Ana o ne? Ben mi la? Ne beğeneceğim? Şimdi göreceksin esrarengizler saldırın.
Gelin lan buraya garipler. Siz kimsiniz lan?
Asıl siz kimsiniz kanks? Bizi asla durduramazsınız. Aa!
Hepsini yok edin.
Alın lan size garipler. Aa, beğendiniz mi lan taktiğimizi?
Bu olamaz küçük zombi. Aa, bunlar önümüze geçmeye başladı. Önümüze geçmeye izin vermeyin. Tekmeyi vurun onlara. Ulan oğlum siz kimsiniz de kime tekme vuruyorsunuz? Hadi korkunç dondurmacılar.
Onları yeniyoruz zombi baba. Baksana sayımız çok fazla.
Aynen öyle, bu şekilde devam edin, kazanacağız.
Kankalar asla kazanamayacaksınız. Aa, garipler kazanacak.
Tabii ki de biz kazanacağız lan, onlar kim oluyor?
İşte bu kadar. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu?
Hayır, bu olamaz. Aa, çok hızlılar ve güçlüler.
Hayır. <laughs> Geber lan Venom.
Aa!
Ne oldu lan, ne oldu? Çeki çakar çeki çakar çaktım ki.
Ana burada ne çok beceri adam varmış la. Şunların da işini bitirin.
Ha!
Ve savaşın kazananı zombi baba oldu. Durum 1-1.
Hile yaptın lan Nub amca, hile. Ne hilesi lan, itiraf atma.
Hile falan yapılmadı küçük zombi, adaletli savaşıldı.
Aynen öyle, ağlamana gerek yok oğlum. Bittin oğlum sen, bittin.
Son rounda hoş geldiniz. Sadece bir karakter dizeceksiniz.
Hadi ben seçimimi yaptım. Ne diyeceksin la? Senin ne la, senin ne? İyi görürsün sen. Ana çekilir. Bunun ne dizdiğini bilmiyoruz, o yüzden dikkatli olun, anladınız mı?
Dikkat işi bizim işimiz zombi baba. Ne dizerse dizsin la.
Hadi bakalım o halde ödül sandığını alalım. Ana acayip merak etmeye başladım da acaba ne diziyor ki?
Baksana la şuradan, baksana.
Bakarsak diskalifiye oluruz, o yüzden bakmamız yasak.
Oğlum ucundan bakacaktın la.
Ne oğlum boş verin, zaten kazanamayacaklar, biz kazanacağız, o yüzden gerek bile yok. Bu kadar ordumu dizdim, sen de dizdin mi la? Dizdim tabi, hazır mısın la? Hazırım tabi, kaldır taşı. Saldırın pençedeki adamlar. Ana gizemli karakter bu muydu la?
Tabii ki de bizdik lan. <laughs> Şimdi gelin lan buraya çekiler.
Çeki çakar. Alın size ya.
Aferin çekiler, devam edin böyle.
Ne oldu lan çekiler? Hani çekiyordunuz? <laughs> Çakamadılar.
Zombi baba, ben burada kaldım la. Boğuluyorum la.
Ulan çeki çıksana sudan. Anne kaybediyoruz.
Bunların boyu çok uzun oğlum. Yetişemiyoruz ki, vuramıyoruz.
Nub amca bunlar hile yaptı, hile.
Ne hilesi lan? Ana Çeki'nin küçük olması benim suçum mu?
Onun suçu mu? Onun suçu mu? Lan bir git lan. Bilerek uzun karakteri seçtin. Anne kaybedeceğim.
Ödül sandığı bizimdir. <laughs>
Hayır, bu olamaz. Kaybediyoruz.
Çeki dayak kaybetme.
Aa!
Ana kaybettim.
Savaşın kazananı küçük zombi oluyor. Tebrikler.
Ve şimdi ödül sandığını alma zamanı lan. Nuri'yle giremiyorum da burayı Nuri'yle.
Lan duvarı niye kırdın?
Ne bileyim lan ya, duvar açılmıyor. Daha sana yeni duvar. Ana ne yapıyorsun lan, manyak mısın sen? Aa, duvarla muvarla uğraşamam lan. Huhu, şu arabalara baksana, artık zenginim ben, zengin.
Vay vay vay. Şu arabalarda bir bakın.
Ana keşke savaşı kazanan biz olmuş olsaydık. Hadi görüşürüz fıstık. Ana nereye gidiyorsun la? Piyasaya gidiyorum. Ne piyasası la? İnne arabada manyak manyak konuşma. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Esrarengiz Ordusu ile Garip Ordusu kapıştı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.